MAHKEME KADIYA MÜLK DEĞİLDİR. Tam 9 ay oldu, bir haber gelmez devletten. Zalim semirir hem mazlum kapıda beklerken. Görmez davayı dermiş, davacı nasılsa bizden. Ah dostlar söyleyin böyle kadıyı neylerim ben? El yasını tutar da mazluma zulmedermiş hem. Onca kağıt, suçlar birikmiş yazmıyor kalem. Alsa eline ağlatır her satırı, acıdır mücadelem. Ah dostlar söyleyin böyle kadıyı neylerim ben? Duydum ki hasta olmuş hem yine bilmezmiş. Çocuklar demişim, tartı demişim, dinlemezmiş. Kur'an emridir adalet. Allah'ım sanki istemezmiş. Ah dostlar söyleyin böyle kadıyı neylerim ben?